Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de yeni gelen klan karşılaşmalarını oynuyoruz. Biraz geç girdim biliyorum. Çünkü gaza gelmiştim abi acayip. Hop, alev topu. Lan Keko buz gücüsü. Oha. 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 What? Şöyle bir Keko'yu bir çarptım. Hop, bir kere vurdu ya. Hadi minyonlar alın o kuleyi. Hadi reis minyonlar. Bizim yanıma bombacı atıyor, adamsınız. Lan eleman biraz bekle. Marcos. As. Adamlar o kuleyi aldı abi. İki tane kas kulesi olduğu için bunu yapma abi. Bunu yapma. Bu kartı niye kullanıyorsunuz ya? Ama ikisinin aynı şey var. Oha. Nova Emit. Hop. Lan Keko biraz bekle, atma. Atma. Şöyle bir alev topu daha. Hop. Fireball. Tamamdır. İndirin abi onu. Alın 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 alın. Hiç acımayın. Bunda iskelet ordusu da var. Abi. Hadi lan. As. Abi ne yapıyorsun, gözünü seveyim. Lan. Lan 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 lan. Oo, hop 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 hop. Oğlum. Vurun lan şu Keko'ya. Of. Al şu büyücüyü. Abi yapma şunu ya. Ya ne kadar kekosun. Koş. Bam. Efsane bir çarpma. Adamsın sen de çarptın. Aldık. Hadi büyücüyü de alın, uğraştırmasın. Al büyücü adam. Adamsın bombacı. Şöyle bir savunmaya alalım. Hop. Hadi gelip alsana lan direkt. Ya olmuyor değil mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk maçımızı aldık. Şimdi direkt ikinci maça geçelim abi. Elemanlar gülüyor.
Hop. Ve bir tane daha atalım. Bakalım bir eleman gelir mi? Sorry. Hop, bir maça daha girdik. Vay, güzel destesi sarmış bizim elemanın. Üç kere yapacağız arkadaşlar bunu. Üç maç veya dört maç da olabilir, bilmiyorum. Ve dünkü videomuzu izlemediyseniz kesinlikle izleyin abi. Efsane bir Hypixel'de katil kim videosuydu. Fireball. Hop. Lan al onu. Adamsın Elite. Bizim eleman. Abi atma. Keko ne yaptın? Uh. Çarp. Oğlum çarpsana. Çarpman mı yok? Uf, yalnız acayip iskelet. Karşıdakiler bil-, çok oynamayı bilmiyor galiba. Şöyle bir combo yapalım. Şimdi şöyle. Oo abi. Bu Pekka nereye gidiyorsun? Elektro baba attı. Hepsi çöpe gitti yalnız. What? Oha. Oyun dondu bir ara. Abi yuh be. Ne kadar kekosunuz anlamıyorum ki. Bam. Attık prensesi. Abi biz bununla kesin yenileceğiz. Adama bak ya. Oğlum nereye gidiyorsun? Hiçbir şey yaramadı abi. Bunlar bize üç bile atar ya. Ya bırakın atarlar bebeler ya. Oynamayı bilmiyorlar, lav testi kullanıyorlar. Adam gibi kart kullanın. Lav testi nedir ya? Ne adam ayar edersin var ya. Abi şu minyon sürü senin. Dalga mı geçiyorsun ya? Lan şu keko cadıya vurun. Ya oha ya, oha ya. Lan alsana şunu. Oha oha oha. Oha. Ne yapmamızı bekliyorsun acaba? Anlayamadım da. Lan. Vallahi güçleneceğiz. Bitti abi.
Hop. Aa, bunlar çok fena aldı bizi ya. Adamlar ne varsa yapmış. Ne var ne? <laughs> Öyle veririz değil mi? Öyle beleşten maç mı verilir lan? Drak herifler. Hadi lan bir tane daha attık. Bir tane daha gelin. Gençler şu an son maçımıza da girdik. Yine Furkan geldi. Team Baba. Hop. Valkyrie atalım. Elektro atalım. Mini Pekka at. Tamam. Çarp. Oha. Şöyle alev topu. Alev topu. Vallahi yer alev topu orayı. Of lan. Ya büyücüye vuramadım ya. Oha. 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 Lan vursana büyücüye Keko. Çok vuracaklar ya. At elitleri. At. Bende çarpma var. At. Adamsın. İşte bu. What? Lan şu Keko prensesi alın. Abi yapma şunu ya. Kartın. Lan. Vurma kuleye prenses. Ya şerefsize bak ya. Bir şey daha at oraya. Neyse ben sallayacağım oraya topunu. Hadi. Ciddi misin abi sen? Kuleyi aldık. Elektro attı Keko. Mini Pekka niye attın abi oraya şimdi? Çöpe attım mini Pekka'nı şu an. Bam. Bizim diğer tarafa saldırmamız lazım. Sakin ol. Sakin ol. Öldürmedik seni. Elitler nereye gidiyorsunuz? Orada top duruyor. Nereye gidiyorsunuz oğlum ya? Niye vurdunuz şimdi kuleye? Oha oha oha. Oraya bir alev topu oturacak. Oo abi ne yaptın? Adamsın. Uf, elektro babaya bak be. Kulav vermek kolay mı lan oraya? Lan ne iskelet ordusu attım be kardeşim be. Bak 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 eleman. Oha oha. Oha. At çarpmayı. Aa bak vurdurmuyoruz yalnız. Kardeşim biraz sakin olur musun? Lütfen.
Çarp. At. Vurma lan. Abi ya. Bam. Oğlum niye atar koyuldun şimdi? Abi ne yaptın? Ya ne kadar kekosunuz ya. Eleman durmuyor ki abi. Şuna bak. Oğlum Valkür al onu. Ha iskelet ordusu atıyor durmana. Oh. Hoppam. Oturdu. Elit barbar atacak kesin yine. Ya abi çıldırtacak mısınız adamı sizi ya? Ya adamların kekoluna bak. Şimdi, şimdi iskelet orduları gitti. Bir saniye. Tamamen. Abi sen beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun anlamıyorum ki. Her zaman yaramaz ki oğlum o. Keko. Efsane bir dalış. Alır mıyız? Alır mıyız? Alayını. Abi yapma. Buradan kaybedemem. Oha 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 oha. Sakin. Lan Mini Pekka. Mini Pekka ne yapıyorsun Mini Pekka ya? Sus lan. Atar koyuyorlar şimdi. Her neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.